Burama Sineğin diye Çamlıkaya'da bu boğayı sattılar. Bir önceki sahibi.
Şimdi sevgili izleyenlerim, şu an arenaya çıkan boğa hakkında biraz bilgi alalım hemşerimden.
Bu boğamız meşhur kara boğa var. Onun oğul Karabela diyelim biz buna. Babası da bu arenalarda, dere kapılarda baş pehlivanlıklar elde etmiş bir boğamızdı. Oğlu da evlat Karaboğa da babasının izinde devam ediyor.
Devam ediyor. Bu da Yaman mı?
Evet, Yaman bir ay önceki Çamlıkaya boğa güreşlerinde final oynamış boğamız. O zaten sahibi sattı. Yeni sahibi bu arkadaşımız.
Hı.
700 küsür bin TL'ye bu boğa satıldı.
700 bin küsüre.
Doğrudur.
Oo, yani normal boğa fiyatlarının çok üstünde.
İyi, tabii.
Vay vay vay. Şimdi bu şu an sence kaç kilo bu? 700-750 kilo var o hayvanda.
Doğrudur.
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 Bunun pazar fiyatını ben sana söyleyeyim. 190-200 bin lira eder.
Doğrudur. Normal fiyatların çok çok güreş iyi ırk olursa 2-3 katı fiyatlarda satışları mevcut.
Üç katı. Evet, satılıyor.
Güzel bir piyasa.
Evet, öyle.
200 falan değil, 500 milyar.
Nasıl?
500 milyona aldı bu çocuk. Bir arkadaş. 500 bin yani.
500 bin. Ha.
Bu finale çıktı şimdi. Bu boğamız final.
Finalde bu hayvan. Evet.
Gel, gel oğlum gel, gel.
Evet, bu hayvan şu an finaldeymiş. Ve işin garip tarafı yağmur başladı sevgili izleyenlerim. Nasıl güreş devam edecek onu da bilmiyorum. Şu an iptal mi oldu ya şey?
Güreşler iptal değil, devam.
Devam.
Güreşlerimiz devam edecek.
Bağlıyor şu an ağzını.
Şimdi bir sonraki güreş için şu anı götürecek yerine.
Evet.
Dinlenecek. Tekrar sırası geldiğinde.
Şimdi şu hayvan güreşmedi.
Güreşti, yendi.
Ha, az önce yenen.
Yenen boğamız.
He, tamam.
Güreş.